Arkadaşlar herkese merhabalar. Lunc çok sorulduğu için Lunc ile ilgili kısa bir değerlendirme yapacağız. Şimdi bir de hafiften bir hareketlilik var arkadaşlar. Bu hareketliliğin devamı gelebilir mi? Nerelere kadar yükselebilir? Nereyi kırarsa sonra hangi noktada beklenebilir? Şu an Lunc ile ilgili bir değerlendirmeye geçeceğiz. Tabii ki bu değerlendirmeye geçmeden önce arkadaşlar eğer kanala abone değilseniz aşağıdan abone olarak da özellikle yeni videolardan haberdar olabilmek için mutlaka bildirimleriniz açık olsun arkadaşlar. Her videonun açıklama bölümünde Telegram linki olur. O linkte de gruba girip bana soru sorabilirsiniz. Aracı yok arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yani bazı gruplarda aracıyla <laughs> iletişim kurabiliyorsunuz. Bizde öyle bir şey yok. Takipçilerim sorduğu zaman zamanım ve fırsatım ölçüsünde soruları cevaplamaya çalışıyorum. Şimdi gelelim Lunc. Arkadaşlar evet, pandemi yaşadık, birçok kriz yaşadık, savaş oldu, şu oldu, bu oldu. Üzerine bir de Lunc krizi oldu arkadaşlar. Lunc krizi tabii ki piyasadaki güveni sarstı. Şimdi gelelim Lunc üzerine yansımasına. Arkadaşlar bakın ben bunu daha önce de söylemiştim. Ne kadar süredir düşüşteyiz. Tabii ki ara ara pump hareketleri yaptı ama 7 Eylül 2022, yani bir yılı geçti arkadaşlar. Bir yılı geçti. Hala düşen trend çizgisini kıramadı. Gördüğünüz gibi yükselişin devamı daha yukarı hamleleri için bir kere bu trend çizgisi kırılmak zorunda. Kırılamazsa hocam aşağı. Kırılamazsa bak trendin aşağısındaki noktaları var. Bu noktalara temas ediyor arkadaşlar. Hocam görür mü? Görüyor arkadaşlar, görüyor. O yüzden dolayı da şu an verdiğim rakamları çok sıkı takip edin ve not alın arkadaşlar. Gerekirse şey yapın. Telefonunuzda Lunc özellikle yatırım yapan arkadaşlar için söylüyorum. O noktalara alarm kurabilirsiniz. Kırdı ya da yaklaşıyor gibisinden takip edin arkadaşlar. Verdiğim noktalar iyidir yani. <laughs> Çalışır ve kazandıran noktalardır. Bu yüzden dolayı da takip ederseniz iyi olur. Farklıyız arkadaşlar. Diğer kanallarda farklıyız. Şimdi gelelim takip etmemiz gereken noktalara. 1. Lunc bir kere bu piyasaya ya da yatırımcısına güven vermek zorunda. Güven vermek için ne yapacak? Yakın olacak. 2. Çıkaracaklar arkadaşlar. Yoksa başka türlü olmaz. Şimdi uzun vade ve kısa vade çok hedefleri farklı. Onu söyleyeyim. Benim elimde Lunc var. Ben Lunc ile ilgili beklentilerim de var. Onu her fırsatta zaten söylüyorum. VIP'te de söyledim. Çok güzel beklentilerim var ama kısa vade hedefleri farklı. Şimdi gelelim bizim bekleyeceğimiz kısa vade hedeflere. Arkadaşlar buna da geçmeden önce sizi seviyorum gerçekten ama yanlış hamle yapmayın arkadaşlar. Üzülüyorum. Niye biliyor musunuz? Bakıyorum evet dipte yakalasanız problem değil. Dipte alım yaparsınız. Nasıl olsa eninde sonunda çıkacak dersiniz ama böyle pump hareketi yapmış artık düzeltmeye yaklaşmış noktalarda alıma geçerseniz sıkıntı arkadaşlar. Niye yükselecek? Sen aldıktan sonra yükseleceğini düşünüyorsun ama sen aldıktan sonra satılıyor arkadaşlar. Size satılıyor. Yapmayın öyle. Düşükten alacaksın, bekleyeceksin. Pump hareketini bekleyeceksin. Yani pump'ı başlatmış bir coin'i ya da yükselmiş bir coin'i gördüğün zaman dikkatini çekmesin arkadaşlar. Sizi zarara sokabilir. Evet, sen aldıktan sonra %30, %40 da gidebilir. Birkaç x de yapabilir. Bir ihtimal bu ama genelde düzeltme yapıyor.
Şimdi gelelim LUNC'a. Evet, lunc neyi kırarsa güzel şeylerden bahsedebiliriz. Bir arkadaşlar lunc, hatta ben şu bölgeye evet bunu vereceğim ama bu bölgenin daha üzerinde noktaları var. 65.92 takip bölgesi. Bu bölgenin üzerinde en az bir 4 saat geçirmesi lazım. Sonra ne var? Sonra arkadaşlar 68.93. Bu bölgenin üzerinde 4 saat geçirirse LUNC'un göreceği bir sonraki nokta ki görür mü? Ben göreceğini düşünüyorum arkadaşlar. Kırıp üzerinde en az 4 saat kalırsa tabii ki. 74.86 bu bölgenin üzerinde ne var arkadaşlar? Bu bölgenin üzerinde de temas edeceği diğer bir nokta 78.55 ve nihai hedef. Bakın arkadaşlar benim beklediğim yakın zamanda nihai hedefim 82.14. Yani 8214. Arkadaşlar 8214'ün üzerine atarsa şu an buradaki kanala girmiş oluyor. Atamazsa tekrar satış yiyip daha aşağıdaki destekleri de test edebilir. Bakınız Bitcoin'de hocam mesela şu noktada arz olmuş. O arz olduğu noktanın altına inebilir mi? Evet arkadaşlar, arz olduğu noktanın altına inebilir. Niye? Çünkü o coin'i daha önce bakın sitesinde ya da farklı yerlerde ya da küçük borsalarda, daha büyük borsalarda listelenmemişken alan insanlar var. Sen o maliyette görüyorsun ama onların maliyeti çok çok aşağıda. Yani karları daha fazla arkadaşlar. Bu yüzden dolayı da hani düşer mi demeyin. Evet arkadaşlar düşebilir. Mesela yeni takip ettiğimiz projeleri var. Shiba Topluluğu projesi şu an sitesindeki satış fiyatı 0.3015. Şimdi listelendiği zaman o fiyata bulamayacak mısın? Evet, bulamayabilirsin. Yani adam o fiyattan almış ama sen farklı borsalarda listelendiği zaman daha yüksek fiyat alacaksın. Bu yüzden dolayı da arkadaşlar buna dikkat edin. Büyük borsalarda listelendikten sonraki fiyat başlangıç noktasına çok dikkat edin. Daha aşağı sarkabilir, bilginiz olsun. Şu an için yukarıda takip edilmesi gereken noktalar bunlar. Peki aşağıda ne var arkadaşlar? Şu an için bakın direnci kırıp üzerine destek yapması olumlu. Öncelikle bu desteğin kırılması lazım. Desteğin kırılmasında arkadaşlar 59, 5987, 5626 kritik bir bölge. Buradan tepki alma kesinlikle gelmesi gerekiyordu ve geldi arkadaşlar. Gelmezse olur muydu? Olmazdı. Ama Bitcoin satış yerse direkt gelirdi ama yatay bir Bitcoin'de bile buradan tepki alımı yapmak zorundaydı. Bitti. Bunu yaptı. Peki olumsuz bir senaryoda Bitcoin satış yerse, bakın arkadaşlar bazen Bitcoin'e aykırı hareket edebilir, bilginiz olsun. Yani Bitcoin düşerken bunu da fırlatabilirler. Bu da bir ihtimal dahilinde, bilginiz olsun. Çünkü çok diplerde şu an için. 5288 aşağıda bu bölgede kırılırsa 5115 ve daha kötü yerlerde yani gelir mi bilemiyorum arkadaşlar ama 4593 ve 4300 yaklaşık olarak gelirse ben bu bölgelerden toplarım arkadaşlar ve beklerim. Bu benim stratejim, bilginiz olsun, yatırım tavsiyesi değildir. Bu bölgeleri yakalarsa ben alırım arkadaşlar, toplamaya başlarım. Ve şu an için yukarıda takip edeceğiniz noktalar bunlar olsun. Bu bölge kırılmadan arkadaşlar yanlış anlamayın da bir cacık olmaz. Yani yükselişin devamı gelmez. Kırılmak zorunda, başka alternatifi yok. Ama bakın Daha önce aynı kanalda bakın arkadaşlar aynı noktadayız. Aynı noktadayken ne yaptılar arkadaşlar? Şunu yaptılar. Gördünüz mü? Yaklaşık %186, neredeyse 2x'e yakın bir yükseliş yaptılar. Ha, benzeri bir hareket yapabilirler mi? Bu da ihtimal dahilinde arkadaşlar. Niçin olmasın? Bu yüzden dolayı da dipte yakaladığınız şeyleri bekler ve sabredersiniz. Gidip de yukarıda, örnek veriyorum. Bakın bu videoyu bitirmeden önce bunu da söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi gidiyorsunuz, yukarıda yükselmiş, primlenmiş, artık birilerine satılmaya başladığı noktada. Bu coin için örnek vermiyorum. Hangi coin olursa olsun, hangi proje olursa olsun hiçbir önemi yok. Yukarıda sen yakalamışsın, çok yükselmiş. Orada arkadaşlar, orada sabır gösterilmez. Orada hata yaptığını anlarsın, gerekirse kısmi zarar kesersin. Çünkü çok aşağı gelebiliyor arkadaşlar. %90, %96, %98 kayıplara kadar neden olduğuna şahit olduk. Burada öyle bir şey yok. Hisse senetleri gibi değil arkadaşlar burası. Daha fazla kayıp olabilir. Bu yüzden dolayı da yanlış yaptıysan, hata yaptıysan orada sabır olmaz arkadaşlar. Orada direkt ufak da olsa zarara kesersin. Zararını kapatırsın. Aşağılarını beklersin. Öyle. Evet, şu an için söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Farklı videolarda ve farklı konularda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Tekrar hatırlatıyorum arkadaşlar. Kanala abone olarak ve özellikle bildirimleri açarak yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Genelde baktığım zaman bildirimleriniz açık değil arkadaşlar. Yeni videolardan haberdar değilsiniz. Muhtemelen çok zararda olan arkadaşlarımız var. Artık takibi bırakmış. Boğayı bekliyorlar. Çok zarardayım nasıl olsa diyor. Destek de atamıyorum. Onların yapabileceği bir şey yoksa evet arkadaşlar, ama takip edin. Projeleri takip edin. Notunuzu alın. Paranız olduğu zaman en azından değerlendireceğiniz projeleri aklınızın köşesinde olur. Defterinize yazarsınız. O yüzden dolayı da takip şart arkadaşlar. Tekrardan görüşürüz. Hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun.